Merhaba arkadaşlar, ben Türkiye. Bugün sizlerle beraber yarım saatlik ya da bir saatlik bir video çekeceğiz. Burada ülkeler bazen konuşacak, bazen birbirlerine saldıracaktır. Ama siz umursamayın bazı şeylere. Öyle takıntılar olabilir. İyi seyirler. Ya of ya, canım sıkıldı. Acaba şuradaki Gürcistan'ı ve Ermenistan'ı ay Ermenistan'ı mı alsam? Sen kimsin de bizi almaya çalışıyorsun? Ya hak. Oh be, sonunda ikisi gitti. Beyler, Turan'a katılmak isteyen var mı? Ben katılıyorum, ben de. Tüm Türkler katılıyor. Hadi bakalım. Artık Turan'ı kurduk ve çok güçlüyüz ve çok büyüdük. Artık işgal yapmaya sıra geldi. Beyler, şu İsrail'i alalım mı? Tamam, alalım. İsrail de yok oldu. Şimdi burada Lübnan kaldı. Hemen Lübnan'ı da alalım. Kıbrıs bay. Hmm. Yunanistan. Ne haber? Bak bir de cevap vermiyor. Ne haber diyorum Yunanistan. Uyuyormuş, bari uyandırmayayım. Gizlice alayım uyuyorken. Fırsat bu fırsat. Aldım tekte. <laughs> Suudi Arabistan, sen de Turan Birliği'ne katılmak ister misin? Olur kanka. Ben de katılırım. Ben de Müslümanım. Müslümanım ya. Ya yanlış söyledim ya kelimeyi. Neyse. Aramızda sadece tek bir Rusya kaldı. Rusya, Turan'a katılmak ister misin? Hayır. Niye katılmıyorsun Turan'a? Katılmak istemiyorum. İşte. Tamam, sen bilirsin. Peki ya Güney Kore, sen katılmak ister misin? Olur, katılırım abi. Katıldım. Turan çok iyi gidiyor gençler. Neyse. Ben eski hallerime, ellerimize geri dönelim. Turan'ı kapatacağım. üç, iki, bir. O sonunda eski hallerimize geri döndük. Baksanıza, Turan kapandı. Güney Kore de gitti hatta. Neyse, şimdi Osmanlı'ya dönüşmek istiyorum. İlk olarak şuradaki ülkelerden başlayalım.
Aa, şimdi de Ukrayna'nın yarısını alacağım. Kıbrıs aldım. Suriye, Irak, Ermenistan, Azerbaycan'ı alıyorum maalesef. İsrail'de alalım. Filistin'de almak zorundayım. Tamam. Suudi Arabistan'ın yarısını aldık. Mısır'ın da yarısını alacağız ve böylece Afrika'da olmuş olacağız. Avrupa'dayız hatta bakın. Şimdi Libya'dan geçeceğiz. Tunus'la rengimiz aynı. Ya ben şimdi aldım mı almadım mı anlayamadım da neyse herhalde aldım. Hemen Cezayir'in de yarısını alalım. Tamamdır. Şimdi Fas'ın şuralarını alacağız. İspanyol. Git toprağımdan. Gitmiyorum. Ne yapabilirsin? Bunu yaparım. Bu gitmedi. Ha ha ha. Şimdi senin işin bitti. Ha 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 ha. Şimdi senin işin bitti. Ha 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 ha. Portekiz Ronaldo'yu ver. Vermiyorum. Ben de alırım. Osmanlı'dan daha fazla oldu. Eğer şu İspanyol bana sataşmasaydı sonuçlar böyle olmayacaktı. Avrupa'yı ele geçireyim mi? Gençler. Avrupa Birliği'ne katılmak isteyen var mı? Katılıyoruz tüm Avrupa. Rusya'nın küçük bir toprağı burada da kaldığı için o toprak da Avrupa Birliği'ne katılmak zorundadır. Türkiye'ye sen Avrupa Birliği'ne katılmak ister misin? Ya da topraklarının yarısını Avrupa'ya vermek ister misin? Ben de onun sana karşılığında Afrika'da biraz toprak vereceğim. Hmm, peki olur. Ama sadece Avrupa'daki toprakları alabilirsin ha. Hepsini al demiyorum. Anlaştık. Tamam tamam, abartma o kadar da. Avrupa'daki toprakları alacağım. Tamam, şimdi Türkiye sana şimdi Afrika'daki birkaç toprak alman için sana yardım edeceğim. Tamam peki. Yardım edebilirsin. İlk olarak şu Cezayir'i seninle birlikte alalım. Aldım. Şimdi Fas'ı, Libya'yı ve Mısır'ı alalım. Sonra biraz alttaki yerleri almaya başlayalım. Mesela Suudi Arabistan, Katar, Ve yanındaki ülke. Ama Arap, Arap Emirlikleri ve Yemen. Tamam, şu anda buraları aldık. Gürcistan almak istiyor musun? Evet, tamam. Şu anda çok kocaman bir toprağın oldu. Bu topraklarını satmak ist... Hayır. Tamam tamam. Yavru toprağına yetmesi için sana birkaç toprak daha veriyorum. Ama sadece üç ülke alabilirsin. İran alacağım. Tamam, iki tane ülken kaldı. Moritanya'yı alacağım. Bir de burayı alacağım. Hmm, güzel toprak. Neyse, artık bu kadar alabilirsin. Hakkın bitti. E ben kendim toprak kazanamaz mıyım şimdi? Hayır, sen bir simülasyondasın. Ya he he. Simülasyondaysam alttaki Afrika ülkelerine saldıramıyor muyum? Evet, saldırmaz. Asya'daki dostluklarında. Hatta Asya'yı da saldıramazsın. Ama neden? Olamaz. Saldırabilmem lazım. Birkaç toprak daha alsam lütfen. Hadi hadi tamam ya. Ukrayna'nın yarısı için sana buraları veriyorum. Yes. Artık çok büyük bir ülke oldum. Yaşasın. Uhu. Pakistan, sana savaş ilan ediyorum. Peki. Al bakalım. Asıl sen al bakalım. Geliyorum, dayan. Afganistan'ı aldım. Hindistan'ı aldım ve sana topraklarını geri bağışlıyorum. Yes. O sonunda topraklarım geri geldi. Ve ben de artık şimdi komşuyum. Çin, artık Doğu Türkistan'ı geri ver. Vermiyorum, ne yapacaksın? Ben de seni zorla alacağım. <laughs> Ha, ne oldu? Çin. Şu Tayvan'ı da aldım. Artık bana hiçbir şey yapamazsınız. Şimdi şuradaki Doğu Türkistan'ı geri verelim. Arkadaşlar, az önce videoda sıkıntı oldu. Garip garip bayrak gö- görebilirdiniz. Ama dayanın. Bir şey yok. Eğer arkadaşlar diğer bölümün gelmesini istiyorsan like atıp abone ol.